Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Kur'an Adına Her Şey Derneği olarak Kundil bölgesinde susuz köylerimizi sularla buluşturmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Bugün Ramazan-ı Şerif'in ikisi. Rabbim sizlerden razı olsun. Bugün Ramazan-ı Şerif'te evlatlarımız sizin açmış olduğunuz su kuyusuyla inşallah iftar edecek aileleri. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimiz bu su kuyusunu buraya açmadan önce böyle görmüş olduğunuz gibi yalın ayaklarla, başlarının üstünde bu kovalarla ailelerine su taşıyorlardı. Anneleri arkalarından hüzünlü bir şekilde bekliyordu. Yavrum bir an önce evine gelsin diye. Sizler rahmet ayında, Ramazan-ı Şerif'te annelerimize de rahmet oldunuz elhamdülillah. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de biz her şeye su, su ile hayat verdik buyuruyor. Sizler de dünyada yaratılmışların en hayırlı, en şereflisi olan eşrefi mahlukat, insanoğluna hayat verdiniz Rabbimin izniyle. Çünkü bu su kuyusunu bu köyün ortasına açarak bu evlatlarımızı tifo, kolera, sarunma gibi hastalıklardan korunmasına vesile oldunuz. Rabbim her birerlerinizden razı olsun inşallah. Radıyallahu anhum ve radu'an. Allah onlardan razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. Ya Rabbi biz senden razıyız. Sen de bu su kuyusunu bu köye açanlardan razı ol inşallah. Yarın mahşer gününde selamün aleyküm dıbtüm fedhuluha halidin. Selam sizin üzerinize olsun. Buyurun dilediğiniz cennetlerime girebilirsin buyurduğu kullarından olmayı sizlere de bize de ikram eylesin. Kameraman kardeşimden rica ediyorum. Bu bahtiyar insanların isimlerini sizlere tek tek gösterelim inşallah. Bugün Ramazan-ı Şerif, oruçluyuz. kırk beş ila elli derece arasında bir sıcak var. Tek tek hepinizi saymak isterdik lakin hiç mecalimiz yok. Dilimiz damağımıza yapıştı. Rabbim sizlerden razı olsun. Maz- mazur görün inşallah. Şimdi su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İftah. Maşallah barekallah. Metrelerce sondajlı suyumuz geldi. Elhamdülillah. Ben berrak suyumuz sizler sayesinde. Evet kardeşlerimizin mutluluğunu görüyorsunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu mutluluk sizin eseriniz.
Kanat açmak gökyüzüne, sevdaların ülkesine kuşlar. Güneşin doğduğu yerden güneşle birlikte doğmak, Kaf Dağı'nın arkasında ki zümrüdü anka olmak, kanat açmak gökyüzüne, Ülkesine kuşlar.
Şükran! Türkiye! Şükran! Kurander! Senle mi?